Durum sıkıntılı. Latin Amerika'ya bakacağız. Brezilya'ya konuşacağız. Sao Paulo'da yaşayan iş insanı Umut Eker bizlerle birlikte olacak. Sayın Eker, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Yeniden güzel Türkiye'mize iyi günler, sizlere iyi yayınlar.
Bizden de öyle. Çok teşekkürler. Brezilya'dan zaten pek iyi haberler gelmiyordu ama yine bir tırmanış mı var vaka sayılarında? Yani kontrol altında olmayan bir durum var mı orada?
Evet, eğer Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına bakacak olursak her şey kontrol altında. Tabii mantıken de Brezilya nüfus yoğunluğu çok fazla olan bir ülke. Yüz ölçüm açısından da çok büyük bir ülke. Neredeyse nüfusa baktığım zaman 230 milyona yakın. Sağlık Bakanlığı açıklamalarında bu nüfus yoğunluğunda, bu büyüklükte bir ülke için her şey kontrol altında, sıkıntılı bir durum olmadığı söyleniyor. Ancak biz rakamlara baktığımızda günlük vaka sayıları ortalama 50 bin civarında. Hayatını kaybedenlerin sayısı da 1000 ile 1500 arasında değişiyor. Örneğin dün Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalara bakacak olursak gün içerisinde hayatını kaybedenlerin sayısı 1437 olarak söylendi ve gün içerisinde oluşan vaka sayısı 57.152. Son bir ayda bu rakamlar oldukça yükseldi. Bir ay öncesinde günlük vaka sayıları 1000 civarında ve hayatını kaybedenlerin sayısı 1000 civarında ve vaka sayıları da ortalama 20.000 civarındaydı. Şu anda Brezilya'da toplam vaka sayısı artık 2.859.000 olarak açıklandı dün Sağlık Bakanlığı tarafından ve hayatını kaybedenlerin sayısı da ne yazık ki artık 100 bine yaklaştı. 97.256. Belki bu hafta sonu ya da önümüzdeki hafta başında toplam rakamlara bakacak olursak artık 100 bini geçecek. İnşallah geçmez. Ancak güzel haberlerde iyileşenlerin sayısı. İyileşenlerin sayısında da önemli bir artış var. Zaten Brezilya Sağlık Bakanlığı bilhassa bu durumdan bahsediyor. Şu anda Covid virüsünden iyileşenlerin toplam sayısı 2.020.000 olarak açıklandı Sağlık Bakanlığı'nda. Ancak sizlerin de söylediği gibi tüm Amerika kıtasında, özellikle Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Güney Amerika. Orta Amerika'da, Meksika'da rakamlar hayatını kaybedenlerin sayısı 50 bin. Güney Amerika'da Brezilya, zaten ikinci durumda Brezilya var. Üçüncü durumda Orta Amerika ülkesi Meksika var. Ben işim gereği çok fazla seyahat ediyorum Güney Amerika bölgesinde. O yüzden Şili'de, çeşitli ülkelerde arkadaşlarımız var. Mesela Şili'de son bir aydan beri önlemler çok arttırılmıştı. Orada da hayatını kaybedenlerin sayısı 10 bin civarında. Ancak iyileşenlerin sayısı gitgide artıyor. Çünkü tam karantina uygulaması var Şili'de. Uruguay Mart ayından bu yana bütün sınır kapılarını kapatmıştı. O yüzden Uruguay'da en iyi durum Güney Amerika'da şu anda Uruguay ve Paraguay'da gözüküyor. Ama en kötü durumlar elbette Peru, Kolombiya, Arjantin dördüncü sıraya alabiliriz. Ekvator en şu anda problemli olan ülkeler diye bahsedebilirim sizlere.
Evet, ne yazık ki tırmanış var. Her ülkeden Güney Amerika'da kötü haberler geliyor. Umarız ön alınır. İş insanı Sayın Umut Eker, çok teşekkürler yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sayın
Merhaba değerli izleyenler. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. İsterseniz yorumlar bölümünde sorularınızı bana iletebilirsiniz. Teşekkürler.